Evet arkadaşlar merhaba. on iki Mart iki bin yirmi iki Cumartesi sabahı, sabah şerifleriniz hayır olsun koşu programında Sha Tin'deyiz, Hong Kong'da. Evet. <clears throat> Hong Kong'da arkadaşlar yedi koşulu, son yedi koşuyu alan bir program var e, T J K'nın. Hemen e, görüşlerimize geçelim. Sha Tin biliyorsunuz sürprizlerin e, merkezi. Evet, burada dünyanın da gözü Hong Kong'da, bunu hatırlatmama gerek yok. Artık birinci koşu dokuz buçukta sabahleyin başlıyor. Yedili plasenin ilk ayağı, on dört tane safkan var. üç ve yukarı yaşlı İngilizler bir handikap koşuya çıkacaklar bin sekiz yüz metre. Evet, burada e, beş numaralı Robot Warrior Harry Bentley ile ve on numaralı Evie Zac Purton'la ve dört numaralı Ride as Rain Karis Teetan'la e, yeterli arkadaşlar. Yani gördüğümüz kadarıyla bu üç at dışına kolay kolay çıkacak gibi e, gözükmüyor birinci koşu yedili plasenin ilk ayağı. Evet, şimdi altılı ganyan başlıyor. İkinci koşu altılı ganyanın ilk ayağı sabah onda. kırka altmış puanlı safkanlar burada bir aradalar. üç yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar güne tekle başlıyoruz. Bir numaralı Brilliant Way, Joe Moreira ile burada bankomuz. Bu iki koşuyla elli altı handikap puanı ulaşmış safkan. Burada diğerlerine geçit vermeyecektir diye düşünüyoruz ve banko diyoruz arkadaşlar. Rakipleri iki numaralı General Winner, üç numaralı Infinity Win, on iki numaralı Plick Long, Zac Purton'u. Bu da e, normal şartlar altında bu safkanın da e, tabii ki bir e, geliri var. Onu söyleyeyim size. Bu Plick Long e, takip ediyoruz hep beraber zaten. Bir Happy Valley'de, bir orada, bir burada. E, ve yedi numaralı All Riches K S Leong'la arkadaşlar. Sürpriz tabii bunlar. Yani biz burada biri tek atıyoruz, onu söyleyeyim. O net. Rakiplerini de bahis oynayacak olan arkadaşlar için iki, üç, on iki ve yedi olarak belirtmiş oluyoruz. Üçüncü koşu on otuz beşte handikap kırka altmış puanlı safkanlar üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin iki yüz metre e, çıkacaklar. Evet, burada on iki tane safkan içerisinde beş tane safkanımız var. sekiz numaralı Fun and Glory Joe Moreira ile ilk atımız. dört numaralı Skynes Patch Karis Teetan'la. üç numaralı Packing Treadmill Zac Purton'la. altı numaralı Brave Dreams Chadwick'le ve iki numaralı Birdsville Shin'le. Şimdi burası sekiz, dört, üç, <coughs> altı ve iki numaralı safkanlar ön planda. Ee, sekiz ve bilhassa altı numaralı safkanlar e, zaten takip içerisinde bizim e, takip ettiğimiz safkanlar oluyor. Hani yeri olanlar bir numaralı Turn Warrior'da burada ilave edebilirler. Alexis Badel'in bindi. Çünkü Alexis Badel bugünler çok gözükmüyorsa de e, gözüktüğü zaman ciddi e, sıkıntı yaratıyor. Önlerde yazmadığımız zaman e, bayağı bir e, şu anda Hong Kong yarışlarına ısınmış durumda Alexis Badel. Dördüncü koşudayız. doksan beş minimum ve üstü arkadaşlar. Handikap puanlı safkanlar burada bir araya gelmişler. Birinci iki yüz otuz üç bin dört yüz yirmi dolar ikramiye var. Yani bu da şu gün on beş lira oldu zannedersem Türkiye'de dolar on beş lira civarında. E, çarptığınız zaman bunu e, üç milyon, üç buçuk milyon e, civarı, üç buçuk milyona doğru bir para var. Orada üç buçuk milyon T L birinciye verilen ikramiye arkadaşlar. Yaklaşık e, bir buçuk milyona yakında verilen bir ikincilik ikramiyesi var. Yani ikinci bile olmak burada e, muazzam bir şey. Evet e, arkadaşlar şimdi burada burayı ikiye ayırdık. E, bir numaralı Hot King Brown Zac Purton'la e, çok ötelerde ama bu bir e, bizim için bir e, nasıl diyeyim size garanti değil. Aynı şekilde sekiz numaralı Master eight Joe Moreira ile e, arkadaşlar kesinlikle değerlendirilmesi gereken bir safkan. Burada o son yedinciliğine hiç kesinlikle bakmayın. E, burada e, sahibi Fok Yuk Tong. E, yani resmen Fok Yuk yani e, oynamayanlar için. bir ve sekiz e, ön planda beş numaralı Sight Success e, Karis Teetan'la ve üç numaralı Lucky Express Victor Borges'e de sürpriz yapmaya meyilli. Yani kısacası bir numara çok ön planda, sekiz numara büyük rakibi e, ve arkasından da beş ve üç diyoruz arkadaşlar. Ama dileyenler burada bakarsınız bu altmış yetmiş handikaplar, özür dilerim A G F'ler olursa Hot King Brown için banko geçiverirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir ikramiye var orada. Evet, e, şimdi beşinci koşudayız. on bir otuz beşte handikap altmışta seksen puan safkanlar. üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. on dört tane safkan var burada. Evet, burada bir alternatif bankomuz var. bir numaralı Co-Partner Ambition. E, Zac Purton'la bizim alternatif bankomuz arkadaşlar. Bu Zac Purton bu e, fırsatı kaçıracağını düşünmüyorum böyle. E, şu anda formda bir jokey zaten. Ama bunu düşürdüğünüz takdirde tam beş tane daha at yazmanız gerekiyor. yedi numaralı Gold Marquis Joe Moreira, dört numaralı Super Winner Lyle Heviston, üç numaralı Excellent Daddy Karis Teetan, on üç numaralı Oscar Glory Chadwick ve sekiz numaralı Perfect Pair Evet, kusursuz çift Henry Bentley ile. Bu Henry Bentley ve Layla Heavens'ın altını çizelim. Bunlar böyle bazen hiç umulmadık sürpriz atları getiriyorlar. Çok dikkat arkadaşlar. Bir alternatif banko Co-Partner Ambition. Arkasından yedi, dört, üç, on üç ve sekiz diyoruz. E, duruma kalmış. Ha, beş numaralı burada e, büyük sürpriz arayanlar beş numarayı da ilave edebilirler. C. Wong'un e, bindiği bu safkan Amazing Chocolate'da e, arkadaşlar e, her an böyle günün e, devire yönelik hareketini yapabilir. Altıncı koşu handikap altmışa seksen puanlı safkanlar. üç yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. on iki tane safkan var. Burada da dört tane safkana yer verdik. İlk atımız bir numaralı Five Elements Beishin'le. altı numaralı War Weapon Alexis Badel. Bunu takip ediyoruz zaten bu safkanı arkadaşlar. Şimdi bu e, safkan eğer kendini geliştirmişse bu koşuyu da bugün alacaktır. altı numara. sekiz numaralı Super Fortune Karis Teetan'la ve dokuz numaralı Double Six Pop Joe Morrell'la mutlaka yazılması lazım. bir, altı, sekiz, dokuz diyoruz. Bu dört tane safkanın da e, geliri şu anda var. Evet, son koşuya geçtik şimdi. yedinci koşudayız. Handikap e, seksene yüz puanlı e, safkanlar arkadaşlar. E, burada e, günün son koşusunda e, start oluyor. Toplam on dört tane safkan var burada gördüğünüz gibi. Şöyle ortalayalım. Evet. Şu on dört safkan içerisinde arkadaşlar biz altı tane safkana yer verdik. Dileyenler tabii e, bunu e, azaltabilirler. Evet, ilk atımız burada on dört numaralı Captain Win M F Poon'la. Gördüğünüz gibi M F Poon'a çok fazla e, yer vermedik açıkçası. E, burada ilk atımız e, Captain Win'e biniyor. üç numaralı The Golden Canary Joe Murray'la, sekiz numaralı Beauty Feet Victor Borges'le, beş numaralı Hinge in Love Meishin'le, on bir numaralı E-Star Karis Teetan ve iki numaralı Master Montaro Zac Purton arkadaşlar. on dört, üç, sekiz, beş, on bir ve iki diyoruz. Evet arkadaşlar, Sha Tin'le ilgili görüşlerimiz burada e, sona eriyor. E, diğer e, Tampa Bay Downs ve Wolverhampton videolarımızı da izleyebilirsiniz tabii ki. E, Türkiye'deki Adana ve İstanbul videolarımız da yayında. Evet, iyi bir cumartesi sabahı diliyoruz arkadaşlar. Her şey gönlünüze göre olsun. E, lütfen beğen yapmayı unutmayalım ve üye olmayı unutmayalım. E, bir sonraki yarış gününde görüşmek üzere. Hoşça kalın.